Ey Draghi, aç kulaklarını iyi dinle. Bizim reisimize gider yapıyorsun, diktatör diyorsun ama eğer bizim reisimiz diktatör olsaydı hukuku ele geçirir ve hukukun bütün kademelerine kendi adamlarını atardı. Ne haber?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun hemşerim. Konuyu değiştir çünkü reis bunların hepsini yapıyor.
Öyle mi?
Öyle tabii ki ya.
Tamam.
Değiştir, başka konuya gir.
Anladım. Anladım. Tamam, değiştiriyorum, tamam.
Reisi öv, siyasete girme.
Ey Draghi, sen bizim reisimize gider yapıyorsun da reisimize diktatör diyorsun. Eğer reis diktatör olsaydı bütün medyayı ele geçirirdi ve onlarca gazeteciyi de tutuklardı. Ne haber? Sen reise...
Ya dur dur ya, harbi mal çıktın ya. Adamı gömüyor musun, övüyor musun belli değil yahu. Hemşerim, siyasete girme ya. Reisi öv, adama kız, çık.
Tamam. Ey İtalyan Başbakanı Draghi, beni iyi dinle. Sen reise gider yapıyorsun. Bizim reisimize diktatör diyorsun ama reisimiz diktatör değil. Eğer diktatör olsaydı siyasi rakiplerini tutuklardı. Siyasi partileri kapatmaya çalışırdı. Belediyelere kayyum atardı. Rakiplerine baskı uygulardı. Bizim...
Hemşerim, sen Silivri'ye gitmeye mi çalışıyorsun, reisi mi övüyorsun?
Abi ne diyeceğim ben?
Bak sen emin adımlarla Silivri'ye doğru ilerliyorsun ona göre.
<laughs> Haklısın, tamam. Ey Draghi, eğer bizim reisimiz diktatör olsaydı ben her gün onu eleştiriyorum. Beni hapse atardı. Ne haber? Beni hala hapse atmamış. Neden? Çünkü adam diktatör değil.
Bence sen şansını çok zorluyorsun.
Yok ya.
Vallahi.
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii ki hemşerim ya.
Ne yapsak acaba ya?
Reisi öv, adamı göm. Hepsi bu.
Ey Draghi, eğer bizim reisimiz senin söylediğin gibi diktatör olsaydı kendisini eleştirenleri hapse atardı. Böyle bir şey yapıyor mu?
Ya hemşerim, harbiden sen de tam mal çıktın ha.
Kardeşim, nasıl savunacağımı şaşırdım. Ne diyeyim ya?
Savunma kardeşim, mecbur musun ya?
Yok yok, mecburum ben. Bu videoyu yapacağım, tamam.
Öyleyse dozu düşür, siyasete de girme.
Tamam, öyle yapalım. Bak dozu düşürüyorum. Bak şimdi iyi bak. Ey Sayın Draghi, sen o sözleri Türkiye'de söyleseydin ben biliyordum reis sana ne yapardı. Ama Allah'tan İtalya'dasın. Hadi neyse. Sana seni buradan uyarıyorum bir vatandaş olarak. Bak bizim reisimize öyle şeyler söyleme. O bizim reisimizdir, canımızdır, ciğerimizdir. Biz onun arkasındayız. Sakın bir daha ona diktatör deme. Çünkü o diktatör değil. Oldu değil mi?
Süper oldu bu iş.